Kardeşim damsız almıyoruz. Hadi bakayım ikile. Hadi baba, kapışacak var mı? Hadi gel. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hadi. Hadi baba gel. <laughs> Hey, ses bir iki. Tamam. Oyunumuza geri dönüyoruz. Hey sen. Önüne baksana ya. Hadi oğlum. Ben buradaki en iyi, en hızlı driftçiyim ha. Lan. Ulan sana ne oluyor lan? Ölmüş zaten. <laughs> Bakalım şu patlayacak mı? Oğlum niye patlamıyorsun lan? Daha ne yapayım ben Allah aşkına? Minigun'la mı tarayayım, ne yapayım? Bunu bekliyormuş demek ki. Neyse siz de nasibinizi alın bakalım. Hadi bakalım. Bu silah güzel değil ya. Önüne baksana dostum. Ya ben bu polisleri hiç sevmiyorum. Kapatacağım bunları ya. Gidin lan. İn arabadan abi. Hadi görüşürüz, güle güle. Niko Bellic. Niko'nun bacakları niye yok lan? Koş oğlum. Süzül bakalım havada.
Bu neymiş? Crow, deer. Aa. Oldu mu şimdi bu? Ha? Hayvanları ezmek. Kaçma kaçma gel. Nerede o? Lan ateş etmiyor. Tüh. Husky. Başka ne var? Sus lan. Neyse adamımız bu olsun ya. Ghost Rider mod gördüm lan orada, bir dakika. Player Ghost Rider. Hayalet sürücü. Başka ne var? Opacity var. Al. Oğlum niye bana çarpıyorsunuz lan? Bu ne lan? <laughs> Bakalım işe yarıyor mu? Abi bir ateşim var, bakar mısın be? Ateşim yükselmiş. Yoksa koronavirüs mü oldum ben abi? Baksana bir. Lan işlemiyor. Abi nereye kaçıyorsun? Ateşimi <laughs> ölçmeyeceğim ya. Lan. Hmm. Güzel değilmiş ya. Bunu abi sprey al. Şimdi mood, aiming, angry. Angry yapalım bakalım adamı. Hadi oğlum sinirli ol. Bu zaten sinirli lan. Mutlu yap bakalım şunu. Moddan moda girmiyor ha. Gözlerini kapattı. Öl. Hadi öl. <laughs> Oğlum ne kadar salakmış lan. Default. Ee, movement slide. Moderate drunk. Eee. Ey, çekilin lan yolumdan. Lan. Var mı lan bana yan bakan? Ha? <laughs> Ah, var mı lan bana yan bakan? Başka ne var? Gangster, Hipster, Hubo, Lester, Film Family. Bu ne abi? Ee, Alien. Uzaylı gibi mi davranacak şimdi? Hmm, başka neler var? Harry. Harry'yi seç bakalım. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Sad. Üzül abi hadi. Policeman. Allah aşkına. <laughs> Lan o nasıl yürüyüş lan? Tamam abi tamam, bak bir şey yapma sen. Hipster ol bakayım. Tamam gangster ol. Sen hiçbir şey olma ya. Gözünü seveyim. Yürüsene lan. <laughs> Drilling ne? Vay. Ha, janitor. Yerleri silecek. Niye yürümüyor lan bu? End Scarios'ta bakalım. Ne yapsın? Play gitar bakalım. Hey! Bir para atan yok mu be? Dur dur. Ben ne yapacağımı biliyorum. Oğlum gitarını al lan, belki lazım olur. Neyse. Abi bizi şehir merkezine ışınlar mısın? Teleport. Ne diyor? <laughs> Please help me. Dur bunu da yapacağım. Önce bizi bir şey şuraya bir merkezlik bir yere gidelim. Bir yerde çalışma mı var? Köprü altına mı gitsek ya?
Oğlum play gitar diyorum ya. Hey hey. Yeah. Ben feleğin şu çarkına çomak sokarım. Hey. Para atan yok mu be? Hadi oğlum bak böyle gitar çalan bulamazsınız ha. Lan sana diyorum sana. Bir para at be kardeşim. Kardeşim. Nerede dilenci kağıdı? Nerede benim dilenci kağıdım?
I ain't tripping on that though.
Evet gel gel gel. Gel mangala gel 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 gel. Kardeşim sen niye hiçbir laftan anlamıyorsun?
You're violating my family right now.
Ye ye aynen gel.
You wanna test my family, bitch?
Ee, evet. Ne olacak? Ha? Al bakalım al. Al. Dur bekle dur. Seni pompalı manyağı yapacağım. Pompalı manyağı. Vur hadi vur vur. Vur. Aha. Oo. Oo. Ne yapayım oğlum, bir para atmadın lan sabahtan beri. Niye insan yok burada hiç ya? Abiler gelin size biraz gitar çalayım ya.
Them army benefits is bullshit.
<laughs> Kardeşim damsız almıyoruz. Hadi bakayım ikile.
Revolutionary from the kingdom above heaven. I was thinking the same thing.
Hadi baba kapışacak var mı? Hadi gel. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hadi. Hadi baba gel. <laughs>
Time to pay your taxes.
Drug dealer. Shocked. Aman tanrım ne oluyor? Window shopping. Niye gitar çalmadı bu şimdi?
How you doing? This motherfucking spacecraft following me.
Aha. Bana küfür etmeyecektiniz oğlum. Gel buraya gel. Sen kimden kaçacağını sanıyorsun ha? Hı? Ha? Demek benimle dalga geçersiniz ha? Sen neye bakıyorsun? Ha? Neye bakıyorsun oğlum? Böyle yersin işte bıçağı. Dur bir dakika, bu araba güzelmiş. O araba benim. Ah. Ulan. Advanced scope'um yoktu ki. O olsaydı. Dostum ben gidiyorum. Hemen arabamı indireyim. Lan spawn yok mu ha? Çık lan. Abi pardon ya. Çok pardon reis. Reis çok pardon. Daha da daha da daha da yüksel. Daha da daha da daha da. Abi paraşütüm var ama böyle olmaması lazım. Heh. Paraşütü var ama niye gözükmedi lan? Evet arkadaşlar. G T A beş P U B G modundayız. Nereye atlasam? Şurası iyi ya. Şurada iyi loot vardır.
Lan o ağacı oraya kim koydu? Neyse koş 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 koş. Ah. Hemen A K M buldum yerden. Neyse arkadaşlar. Bu kadar yeter gerçekten.